Efe suyu aç.
Ne alayım?
Bir ışık geldi.
Bir tane. Çeşmenin önünde.
Orada bir şey vardı orada önde, bu ne balık mı?
He.
İki balık mı bu?
İki balık.
Tamam mı? Tamam değil, diğer da var. En bok yeri kaldı ya.
Hadi gelin hadi. Soğuyor hadi.
Ne yakaladın?
Sinek.
Sinek mi? Biz şimdi seraya geldik. İlk mahsullerimizden toplamaya başladık. Şu dolma biberlerin güzelliklerine bakın. İlk dolma biberlerimiz. Bu arada balkonun yapımı hala devam ediyor. Burada iki tane var ama küçük bunlar da.
Bir tanesini koparım, şu iyi gene.
Var. Şöyle.
Şunlar bamya. Sen de yakaladın.
Salatalıklardan toplayacağız. Acurlar e, çiçek açtıydı geçen. Şimdi de
Hmm, bak sen iki üç tane büyük. Şu üst taraf mı acur?
e, baştakiler bunlar acur. Şuradakiler de turşu salatalı. Şu direğe kadar acur bu aşağısı.
Hmm, tamam. Bayağı maşallah çok çiçeği var ama.
Tadı nasıl bunun?
Tadı yoktur bence, bilmiyorum ki.
Tadı. Efe, acur yemek istiyor musun? Tadına bakmak istiyor musun? Gayet güzel. Salatalık tadı geliyor mu?
Hı hı.
Benim gel şuradan. Şunları kapıları alın be.
Salatalık kadar tatlı değil. Ama güzel tadı var. Bunlardan turşu kuracağız acurlardan. Biz bu sene ilk defa ektik acurlardan. Annem öncelerden ekiyormuş seralara. Ay seralara diyorum, dışarılara. Evet, salatalıklardan kopar oğlum.
Ben bir şey aldım, gel gel.
Ne oldu? Ne buldun?
Dolma biber.
Ne buldun sen orada?
Dolma biber.
Bakayım. Çok güzel. Annene ve oğlum.
Ver anne.
Anne.
Teşekkür ederim.
Sen o biberlerden koparma. Gel biz topladık. Sen salatalık kopar.
Dolma biber bir tane daha alacağım.
Bak.
Hep mi toplayacağız salatalığı?
Anne.
Topla ya. Ne olacak ki?
Al anne.
Çok ekmişiz. Oğlum dolma biberleri koparma. Dolma biberleri koparma. O küçük küçük koparma.
Bunları sardıramayız mı ya?
Sarıyor aslında. Dolayacağım. Evet.
Bir tane düşmüş. Ya. Sallanmış düşmüş iki tane. Ana. Ana.
Bakalım.
Dur anne.
Ah.
Onları bırak, Nuri teyzem attı onları, boş ver.
Onları bırak. Hı, çok salatalık var.
Var. Büyük var.
Koparma artık Efe, onları bırak.
Buradan koparalım.
Çok küçük onlar, onlar çok güzel.
Ana.
Onların içine pirinci nasıl koyacağız?
Al koyarız. Ha.
Salatalık mı?
Evet.
Evet, büyükleri ama.
Bu büyükler nerede?
Çok büyükleri. İki tane elinle tut. Sen ne biliyorsun sakız çiğnemeyi? Ben sana vereyim. Sen sepete koy. Dur. Dur oğlum.
Küçükler.
<laughs> Küçük değil la. Burada da turşu salatalıklarımız var ama büyümediler ya. Bakın şurada iki tane çiçeği burnunda var. Şöyle. Şurada küçük, bir de şurada küçük. Diğer bir sürü düşmüş sanki şöyle şuralarda var. Çok tatlış tatlış büyümüşler. Bakalım biraz böyle sarı gibi geldi ama bana inşallah hastalıklı değil. Şöyle çok da güzel çiçekleri var. Ne oldu oğlum? Kapalı mı? Şimdi patlıcanlarımızdan da şöyle çiçek açmışlar. Bakın şöyle tatlış tatlış. Tombik patlıcanları şu başa ektiydik herhalde. Dur oğlum sen. Al bakalım Efe. Al.
Anne. Nurgül bana çilek verdi.
Yavaş. Şurada patlıcanlar şeye gömülmüş. Baksanıza. Toprağa annem dibini kazıyınca toprakta kalmış. Anam şunun güzelliğine bakın. Maşallah.
Ben sepete atmaya çalıştım da olmadı.
Böyle var. Mor. Güzel bir şekilde patlıcanlar düşmüş. iki üç güne toplanır bunlar da. Bakın şöyle.
Olmadı. Yapmadım.
Al paşa.
Şöyle bir tane sallanmış duruyor. Şu ağaca sallandırayım mı?
Bunlardan mı sarmaz ki?
Başka var mı anne sana? Bir tane buldum ben.
Kopar.
Anne bak buldum ben.
Al.
Şurada da var. Şurada ucunda.
O küçük, o küçük.
Küçük onlar biraz daha büyüsün. Şöyle şu kadar topladık maşallah.
Ben yukarıdan gidelim.
Sen ne yapıyorsun daha?
Telefonumu alacağım.
Telefonun o aradaydı.
Kız ne oluyor buna?
Kutuyu bu.
Emniyet, çok emniyetli bir kapı.
<laughs> Evet. Git oğlum. Ne oldu? Al yumurtayı.
Muz alacağım.
Sen erişemezsin.
<laughs>
Hadi.
Bunlar neden?
Topla.
Korkunç mu burası?
Yo.
Yok burası mı?
Yok be.
Burayı.
Aynen bunu al. Çocuk grup gibi bir şey. Hadi. Eve gel. Atma oğlum. Şöyle bizim arpalar geldi. Hoppa, göstereyim. Bir tanesi burada. Diğeri de şuraya koyduk. Gölgede. Orada çuvallayıp oraya indiriyoruz. Ayağımın altındasınız kız. Kimi keseceksin?
Ne yapalım? Ya koca karının kesin.
İki tane kes.
Ha, şimdi dikmiş.
Tamam, şu tavuk çıksın bu.
Kaçıyor dışarıya.
Çıkmaz çıkmaz. Tamam mı?
Gel. Çıkmıyor. Çık kız. Yürü. Siz çıkmayınız. Sen gel. Günaydın Abdullah abi.
Ha, kocaman abi buradaymış. Abi.
Horozu mu keseceksin?
Ha, horoz kesin hocam. Hadi horozum gel.
Yani hepsini kes. Geçin. Bu kümeslerdeki horozları ayırıyorlar mı? Hep tavuk sanki bunlar.
Ne yapıyorlar mı?
Kümeslerdekini ayırıyorlar mı?
Yok.
Horozları.
Ne gibi
Kümeste bunları büyütüyorlar ya.
Ha.
Büyütürken horozları ayırıyorlar mı? Hepsi tavuk sanki kümestekileri.
Ha yok, horoz ayırmıyorlar ya. Hepsi soğuk horoz tavuk karışık oluyor.
Horozlar da için.
Yumurtalıklarda ayırıyorlar.
Hmm.
Et tavuklarını ayırmıyorlar.
Anladım.
Horoz tavuk karışık. Yumurta.
Biz bunları civcivken aldıydık arkadaşlar, büyümüşler. Böke'nin tasması bayağı eskimiş. O yüzden ona yeni tasma aldık. Diğer e, Can Kız'la Poyraz'ı aldıydım. Onlardan bir tane daha aldım. Ne yapıyorsun? Poyraz? Ne oluyor oğlum? Oğlum. Çok ayıp. Şu kalınlık iyi. Dur lan. Bu bol oldu buna ya. Ya da şu tasması sıkıyor. Dur. Her gün sürüye gidiyorlar ya. Zayıflamışlar hayvanlar. Mecburen yazın çok yal da yemiyorlar. Böke. Böke kavga edeceğiz seninle, dur. Git Allah aşkına. Git.
Şimdi Poyraz'da da aynısı var, Cankız'da da var. Cankız! Cankız! Poyraz'ınki de böyle. Boncuklu. Hmm, tontiş mi? Cankız kustun mu kızım? Gel. Cankız! Gel anne. Kusmuş herhalde bu bana. Dur. Cankız kusmuş, dur. Gel. Küser mi benim kızım ya? Benim kızım küser mi ya? Benim kızım küser mi hiç? Hmm. Tatlılarım benim. Dur. Bunlar şimdi sürüye gidecek. Poyraz'ı bağlayalım. Çünkü bökeyi saldık. Gel, ısırma kolumu, ısırma kolumu. Bugün seni bağlamak zorundayız oğlum. Çünkü bökeyi saldık. Bazen bunlar kavga ediyorlar. Büyüdükçe liderlik seçiyorlar aralarında. Burada da karabaşımız var. Karabaşımızın tasması iyi. Ama bunu bir tık büyütebiliriz. Çünkü şey olmuş. Küçük gelmeye başlamış artık. Yakına gel. Biraz sert bir tasma. O yüzden takılması zor. Gel. Benim benim oğlum. Bu da karabaşımız. Salmadım, salmadım. Sen, senin sıran da yarın. Sen de yarın gideceksin şuraya. Gel buraya. Şşt. Aslan gel buraya. Gel. Gel. Anne senin tasman. Gel gel gel. <laughs> Neredesin sen? He, göremedim ben seni. Bağladıydık seni. Çıkarmışsın tasmayı, yaramaz. Sen de şu tasmayı da kan bari şimdilik. Tasmasız olmaz. Ya sizin tasmalarınızı yesinler ya. No. Kavga etmen oh oğlum. Yaralamışsınız her yerinizi. Şuna bak. Ay maşallah maşallah. Yürü. Zayıflamışsınız iyice. Git.
Gel. Cimcime kız. Yavrun nerede? Yanaşmaz bu. Yabani gibisin aynı ya. Kiraz. Gel bakalım. Akşam gel kızım gel. Çık Pamo. Gel sen gitme de var gel buraya. Bu da akşam kızımız. <laughs> Çin çin kızım benim. Hadi git davara. Hadi hadi davara. Hadi yürü. Şımarma kız. Hadi yürü. Kız iki tane soğan düşmüş arabaya. Maşallah bayağı her şeyler yeniden büyümüş. Ee, acurlarımızdan turşu kuracağız artık. Şurada kocaman bir tane acur büyümüş. Kocaman. Şuna bakın. Kocaman bir şey. Şöyle göstereyim. Şu sepetimize atalım. Diğer acurları da hep böyle toplayıp bunlardan turşu kuracağız. Çıtır çıtır. Sanki sadece kapının ağzındaki acurlar böyle büyümüş gibi geliyor. Diğerleri yok mu ne? Bir sürü var maşallah. Tam turşuluk. Bunları doğramadan turşuya atabiliriz bence. Çiçekleri de o kadar güzel ki şundan çiçeklerine bakar mısınız? Böyle sarı sarı tatlış tatlış. Şurada var bakın kocaman bir tane daha bir acur. Şöyle. Şuralarda var mı? Görebiliyor musunuz?
Yani bakın sadece şu kapının ağzındakilerde büyümüş gibi geliyor bana. Şuralarda hiç göremedim. İki gün önce bakmıştım. Buralarda hiç yoktu. Yeniden bakayım tekrardan. Ama gerçekten büyümemiş gibi sanki ya. Sadece o, bakın yeni şurada var küçük bir tane. Onun haricinde sanki buralarda yok gibi. Yani aralarda acaba büyümedi ki. Maşallah çok güzel çiçeği var acurların. Ama bu aralarda dediğim gibi daha büyümemişler. Şu kapının ağzındakiler büyümüş sadece. Sepete boşaltıp buna dolma biberleri ve bu kızartmalık biberler var. Onlardan toplayalım. Şöyle çok da güzeller maşallah. Burada da sinekler ne alakaysa seraya sinekler girivermiş bir sürü. Şunlardan da turşuya atabiliriz. Şöyle bu taraftan hiç çekmedim ikinci vlogu. Şu şekilde yaptık biz. Üzerine tekrardan sıva ve boya olacak yanlış bilmiyorsam. Bugün İbrahim amca yeniden gelecek. Ee, şuraya soba e, borusunun yerini koyduk. Tam şu şekilde şuraya küçük soba koyacağız. Bayağı büyük bir şekilde oldu. Burada e, beyaz olan şeyler vardı ya. Onları kaldırdık. Beton attık. Şu şekilde köpükler oldu. Yani burası yazın aşırı sıcak olacak. Şöyle e, üç tarafa da cam yeri koyduk. Bir burada, şu ortada. Şimdi şöyle cam kavanozumuz var turşu kurmak için. Ee, sabah bulaşığını yıkadım, buradaydı benim. Şimdi en altına iki tane aldıydım bunlardan. En altına sarımsak koyacağız.
Nenem sarımsakları soydu. Böyle alttan atıyoruz. Tamam. Ben bunları yıkadım. Tek tek. Şunları da ikiye üçe kesebiliriz şöyle bence. Sizce nasıl? Bence iyi. Biberlerimiz. Ay, biberleri şöyle kesmemiz gerekiyor.
Oraya bir daha bir şey koyamam ki.
Burada mısır pişecek.
Allah biraz. Bir sürü de konuşsun.
Burası da bayağı sıcak olacak. Ocak yanıyor. Sobayı yakmamaya çalışıyoruz ama yani soba da yanıyor. Şu arasına da acaba güzel olsa. Hemen hemen alacak gibi ama az bir şey kaldı. yirmi gün sonra falan yaklaşık olur. Bunlar bizim mısırlarımız değil maalesef. Ama güzel görünüyor mısırlar da. Biz de ektik hatırlarsanız. İnşallah bizimkiler de güzel güzel büyürler. Kaynayan suyu atacağım.